Abi üstümüzde 1, 2, 3, 4 ekip var yemin olsun.
Var mı gelen yine?
Ananı avradını. Ha bazıları dağıldı da bayağı bir gelen var.
Dağılın abi siz de dağılın. Aynı yere inmeyelim ya.
Ben harita gelmedi anasını sikeyim.
Hangar. Önümüz.
Enemies ahead!
Silah silah silah. Silahım yok.
Ya sen nasıl silah buldun? Orospu çocuğu. Daha demin çıkarken Allah'ım.
Sen gel geri gel.
Ya yukarı çıktı, silah yok elinde. Arkasından gittim, silahla dönüp bana vuruyor ya. Ya anasını avradınız, ben böyle şansım.
Burada bir şey var mı ki? Burada adam var ya sürünüyor şerefsiz.
Bak biri burada.
Enemies ahead!
Önümüzde de var abi. Var ne gaz var ne yelek var ya. Anasını sikeceğim ya.
Abi de atladı.
Oğlum mermim bitiyor ya.
Ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Baygın.
Baygın. Bir tane daha baygın var.
İki baygın mı? İki ise gidelim. Ya da arkadan dolaş.
Ben geri çekiliyorum.
Zaten abi gaz yelek yok ya. Ne yapıyor bilmiyorum valla.
Sol tarafa geleyim.
Yelek de yok, kask da yok.
Karşıya geçersek iyi olacak. Orada arabanın orada biri var.
Bomba.
Ben sargı bezi buldum.
Yetişir mi oraya?
Yok o öbür binadalar ya. Aa, hangarın oradan biri çıktı gidiyor.
Basma durun, basma durun. Bir saniye.
Geçtiler onlar da hangar tarafına, sağ ön tarafa.
Halit bize doğru gelebilir misin?
İki kişi geliyor.
Nereye?
Nereden geliyor abi?
Sen orada tek kaldın bak. Aha millet de sıkıyor ama ne haber?
Abi sen de gel bize doğru ya.
Aldım bunları.
Solda ya, burada yok. Burada adam var. Yanlış.
Burada adam var daha gel.
Nerede işaretle bir geliyorum.
Abi önümde bir yerde, şurada bir yerde.
Watch out!
Göremiyorum. Orada bir yerde ya. Aynı o binanın orada bir yerde. Ne sıkıyor lan bu?
O sol tepe.
Ha solda geldi abi. Senin buraya gelmen lazım. Sol geldi ya.
Marked a location.
Sol tepe.
Öndeki evde mi? Hangar gibi yerde mi?
Abi yok, sarı binadan aldım sesini de o hangara geçmiş de olabilir. Ay amına koyayım yapanın amına koyayım ben.
Önde önde kahverengi evde. Şurada.
Enemies ahead!
Bir tane de altta var Muhsin.
Baydım onun abi de bir daha var galiba, dikkat et.
Alt tarafta biri var.
Aynen bir daha var.
Bu binada var. Bu bina. Gel.
Abi burada. Burada bak yukarıda.
Marked a location.
Kimde? Güzel.
O bayağı yedi ya.
Gelin çıkalım yok. Yukarı çıkalım ya.
Çıkacaksa çıkın hayır.
Geliyorum.
Yok burada atlamaz.
Can basıyor. Can basıyor.
Ve dedim yani yukarı çıkalım diye. Adamlar orada bekliyormuş zaten kapının önünde.
Neredesin lan sen?
Aman bayıldığım adamı da kaldırdı şerefsizler.
Tepede adam kaldı.
Şey var mı? Kit var mı kit? Ne kask var ne yelek var. Anasını sikeyim ya.
Yok ya, yukarıda sağ.
Abi niye kaldırmıyorsun?
Kimi kaldırmıyorum ya? Ha lan.
Kaldırıyorum kaldır.
<laughs> Ben seni <laughs>
Kaldır. Dur. Vallahi.
Yo şey yapacağım diye oradaki şeylere koşacağım diye lootlara bıraktı gitti.
Benim aklıma geldi bulutlara dalacak şimdi dedim. En iyisi gideyim orayı alayım. Bak bak bak. La oğlum git arkana bak. Git. Git. Bak. Adam var adam.
Ama bir daha geliyor ama.
Dur.
Bot olabilir bu da.
Yok değil.
Öyle koşuyor.
Buraya mı? Ne botu lan? Nasıl bot lan?
Oğlum niye basmıyorum, bassana.
MK ile beyinlerine beyinlerine verdim ya. Adam var, adam var.
Enemies ahead!
Allah abi bende kit yok, ben cam basıyorum.
Bu bir yere bakıyordu ya.
İyi geldi. Nereden geliyor lan? Çekiyoruz mu lan? Ha buraya komp atıyorum ha.
Geliyor musunuz?
Muhsin.
Geleceğiz abi inşallah. Dur bir dakika.
3x istiyor mu? 3 de bıraktım. Gel. 3x komp gel buradalar burada.
Hı. Gidelim.
Arkanda gel.
O senin gittiğin tarafta adamlar vardı ha.
Tepede var orada.
Buradaki arkadaşlar 3. seviye kaskı varmış. Bunun da 6x'i var. Kar almış kendine bir güzelce.
Ama
Dikey var. Dipçik var.
burayı alırım.
Ama ben söyledim ha, yukarıdan adam var.
Ağzına
Enemies ahead!
Soldan git, soldan. Biri soldan gitsin.
Alana girin alana.
Oha, M24 vurdu ya.
Halil aşağı at.
Gel aşağı atla gel, seni kaldırayım da gidelim gel.
Abi adam direkt kafama vurdu ya M24. Nasıl oldu bu iş?
Sağ taraftan bak araba var, bak arabayı alıp gidelim.
Watch out!
Gelin.
İkisi o ya.
Abi arkaya doğru çevir, buraya gelme.
Ay.
Hadi hadi bin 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 bas abi. Abi alana gitsene.
2 dakika dursun bir araba zaten burada ya. Kaskı alayım.
Hadi gidelim alana ya, boş ver.
Nereden gideyim?
Abi git kafana göre. Zaten 4 kişi yo. 5 kişi varmış. Burada adam var kesin kasıyor ne biçim amına. Bas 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 bas.
Durayım burada.
Dur abi dur dur.
Harabeye mi gidelim?
Bırak bırak parayı.
Vallahi hiç fark etmez.
Bizim o bıraktığımız adam var biliyor musun? O kaldı o.
Olabilir.
Solda kaldı. O gelecek.
Gelebilirse abi.
Alan nerede karşı?
Gelir gelir. Ben de bir 6x vereyim. Vereyim onun için. Dipçik var.
Gelin gelin.
Dipçiyi alırım ben.
Ya şu açık alanda durmayın gelin.
Gel bırakayım arkamdan gel.
Arkandayım.
Attım 6x'i. Dipçiyi de attım.
Sağda drop var. Hadi bak.
Burada bir yerde yatıyor bunlar kesin ya. Ha, ses var.
Nerede lan?
Öbürü de burada bir yerde. Aman ama adamı göremiyorum ki ya. Nerede ya? Ha şurada.
Orada lan.
Anasını satayım. Kitim bitiyor ya.
Pusmuşlar lan.
Son iki, son iki.
Burada aldınız mı onu?
Kit var mı hiç?
Bu tek miymiş bu?
Kit lazım.
Yok yok 3 kişiymiş bunlar. Bana M24 sıktı geri zekalı.
Dingini sikeyim senin. Bu martini almak için 50 kere yattı amına.
Baydım o birini.
Nerede o?
Önümde baygın.
Şurada şurada.
Lan şunu. Bir bitirdi önümde baygın. Biri bomba.
Manyak mı bu, ne yapar burada be?
O nerede? Gel gel solumda. Kayada. Kayada kayada önümdeki kaya.
Taşın altında, arkasında.
Dur ben ona neler yapayım. Yan güzel.
Önümde bir yerde ya. Ha gördüm. Amına koyayım, susturucu kim taktı bunu ya? Nasıl çekti amına?
Hı. Vereceğim.